Sevgili öğrenciler merhaba. Sizlerle birinci dönem ikinci yazılı yedinci sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi soru örnekleri çözümlerini paylaşacağım. Sorularımıza birinci soruyla başlayalım. Zehra öğretmen derste hac konusunu anlatmadan önce tahtaya bazı özelliklere sahip kişilerin yılın belirlenmiş günlerinde Kabe ve çevresinde belirli dini görevleri yerine getirdikleri farz bir ibadettir yazmış ve bazı ifadelerin altını çizerek bunlarla ne anlatılmak istendiğini araştırarak gelmelerini söylemiştir. Buna göre öğrencilerin araştırma ödevi sonucunda hangi bilgilere ulaşacağını yazınız. Zehra öğretmen tahtaya yazmış olduğu yazıda bazı özelliklere sahip kişiler ifadesini, yılın belirlenmiş günleri ifadesini ve belirli dini görevler ifadesinin altını çizmiştir.
Buradan hareketle bir numara, yani hac ibadetini yapacak kişide bulunması gereken özelliklere baktığımızda Müslüman ve akıl sağlığı yerinde olmak, ergenlik çağına ulaşmış olmak, hür ve bedenen sağlıklı olmak, temel ihtiyaçlarının dışında hacca gidip gelinceye kadar kendisinin ve bakmakla yükümlü olduğu kişilerin ihtiyaçlarını karşılayabilecek kadar zengin olmak, yolda bulaşıcı hastalık, savaş ve benzeri nedenlerle engellerin bulunmaması, yol güvenliğinin sağlanması durumlarını sayabiliriz. Belirlenmiş günlerden kastımız hac ibadetinin yapılacağı günler olan Zilhicce ayının sekiz, dokuz, on ve on birinci günleri ifade edilmektedir. Son altı çizili ifademiz olan belirli dini görevlerden kasıt ise hac ibadetinde yapılacak görevlerdir. Yani haccın farzlarıdır. Bunlar ihrama girmek, Arafat'ta vakfe yapmak ve Kabe'yi tavaf etmektir. İkinci sorumuza devam edelim. Ahmet okuldan eve geldiğinde babaanne ve dedesinin sevinç içinde konuştuklarını duydu. Ahmet, "Dedeciğim, neden bu kadar mutlusunuz?" diye sordu. Dedesi gülümseyerek, "Yavrum, hac kurallarında isimlerimiz çıktı. Bu yıl hac ibadetimizi yapacağımız için çok mutluyuz" dedi. Ancak Ahmet'in kafası karıştığı için, "Ama dedeciğim, siz iki yıl önce de hacca gitmiştiniz" dedi. Dedesi gülümseyerek, "Evet yavrum, iki yıl önce de gitmiştik ama o zaman hac değil umre ibadetimizi yapmıştık. Umre ve hac birbirinden farklı ibadetlerdir" dedi. Ahmet merakla, "Peki bu ibadetlerin birbirinden farkı nedir?" diye sordu. Dedesi, hac ve umrenin arasında şöyle farklar vardır. Bu metne göre dedesinin Ahmet'e verdiği cevabı yazınız. Hac ve umre arasındaki farkların neler olduğunu dedemiz şu şekilde açıklamıştır. Hac farz, umre ise sünnet bir ibadettir. Hac yılda bir kez yapılırken umre birden fazla yapılabilir. Hacda Arafat'ta vakfe yapma, şeytan taşlama ve kurban kesme yapılırken umrede bu ibadetler yapılmaz. Hac yılın belirli bir zaman diliminde, yani Zilhicce ayında yapılması gerekir. Umre ise belli bir zamanı yoktur. Her zaman yapılabilir. Haccın farzları ihrama girmek, Kabe'yi tavaf etmek ve Arafat'ta vakfe yapmaktır. Umre'nin şartları ise ihrama girmek ve Kabe'yi tavaf etmektir. Hac ve umre arasındaki farkları bu şekilde sıralayabiliriz. Sorularımıza, üçüncü sorumuza devam edelim.
Onlardan hem kendiniz yiyin hem de ihtiyacını gizleyen, gizlemeyen fakirlere yedirin. Hac suresi otuz altıncı ayet. Bu ayeti kurban ibadetinin toplumsal dayanışmaya katkısı bakımından açıklayınız. Bu ayet kurban ibadetinin toplumdaki yardımlaşma ve dayanışmayı güçlendirdiğini ifade etmektedir. Kurban kesen kişi etin bir kısmını kendi ailesiyle tüketirken diğer kısmını ihtiyacı olanlarla paylaşır. Ayette ihtiyacını gizleyen gizlemeyen fakirlere yedirin ifadesiyle toplumdaki tüm ihtiyaç sahiplerine ulaşmanın önemi vurgulanmaktadır. Böylece kurban ibadeti toplumda kardeşlik, paylaşma ve merhamet duygularını pekiştirmiş olur. Hani İbrahim, İsmail ile birlikte evin Kabe'nin temellerini yükseltiyor. Ey Rabbimiz, bizden kabul buyur. Şüphesiz sen hakkıyla işitensin, hakkıyla bilensin diyorlardı. Bakara suresi yüz yirmi yedinci ayet. Bu ayette anlatılan olayı yazınız. Bu ayette anlatılan olay Hazreti İbrahim ve oğlu Hazreti İsmail'in Allah'ın emriyle Kabe'yi inşa etmeleridir. Allah Hazreti İbrahim'e Kabe'yi inşa etmesini emreder. O da oğlu Hazreti İsmail ile birlikte bu kutsal görevi yerine getirir. Baba oğul Kabe'yi inşa ederken yaptıkları bu işin Allah katında kabul edilmesi için dua ederler. Ayette geçen "Ey Rabbimiz, bizden bunu kabul buyur. Şüphesiz sen işitensin, bilensin" sözleri onların bu duasını ve içten dileklerini ifade etmektedir. De ki, şüphesiz benim namazım da, diğer ibadetlerim de, yaşamım da, ölümüm de alemlerin Rabbi Allah içindir. En'am suresi yüz altmış ikinci ayet. Bu ayette verilmek istenen mesajı yazınız. Bu ayette verilmek istenen mesaj, insanın hayatını tüm yönleriyle Allah'a adamış olması gerektiğidir. İnsanın sadece ibadetlerinde değil, tüm varoluşunda Allah'ın rızasını gözetmesi gerekmektedir. Sorularımıza altıncı ve son sorumuzla devam edelim. Kişinin kendi davranışlarını, duygularını ve düşüncelerini kontrol edebilme yeteneğidir. Bu yetenek, kişinin doğru kararlar almasında, sorumluluklarını yerine getirmesinde ve hedeflerine ulaşmasında yardımcı olur. Bu metinde güzel ahlaki tutum ve davranışlardan hangisinin anlatılmak istendiğini örnek vererek açıklayınız. Bu metinde anlatılmak istenen güzel ahlaki tutum öz denetimdir. Öz denetim, kişinin duygularını, düşüncelerini ve davranışlarını bilinçli bir şekilde kontrol edebilmesi anlamına gelir. Örneğin bir öğrenci sınavlara çalışırken öz denetim sayesinde dikkatini dağıtan şeylerden uzak durabilir ve planlı bir şekilde derslerine odaklanabilir. Zor bir durumda öfkesine yenik düşmek yerine öz denetim göstererek sakin kalabilir ve daha doğru tepkiler verebilir.
Öz denetim hem kişisel hem de toplumsal hayatta başarıya ulaşmak ve sağlıklı ilişkiler kurmak için önemli bir erdemdir. Sevgili öğrenciler, birinci dönem ikinci yazılı yedinci sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi soru örnekleri çözümlerinin sonuna geldik. Hepinize başarılar diliyorum.